Merhaba arkadaşlar, Her Şey Hakkında kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dikdörtgenler prizması, kare prizma, küp ve ekstradan altıgen prizma gibi geometrik cisimlerin nasıl çizildiğini göstereceğim. İlk önce dikdörtgenler prizmasından başlayalım. Dikdörtgenler prizmasını şu şekilde çizebiliriz. Evet, çizimini gösteriyorum. Şöyle yaklaştırayım. Öncelikle yan çevrilmiş bir dikdörtgen çiziyorum sanki. Yan çevrilmiş böyle paralel gibi daha çok. Evet, şimdi biliyorsunuz ki şu köşeler, şimdi birazdan köşe bilmem ne onların tanımını göstereceğim. Şu köşe, şu köşe ve şu köşeden çizgiler indirmem lazım ama ilk bundan başlıyorum. Bu şekilde. Siz daha düz çizin. Cetvelle falan, cetvel yardımıyla çizebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde. Aynı boy olmasına dikkat edin. Bir de dikdörtgen nasılsa onun gibi biraz uzun yapın çizgileri. Şimdi şunu da yine dümdüz indiriyorum. Şimdi geriye kaldı birleştirmek. Buradan şöyle birleştiriyorum. Tamamlıyorum. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki bu prizma gibi fazla hani prizmaya benzemedi. Ne yapacağız? Arka bölümlerini de belirtmek için çizgileri çizeceğiz. Şimdi şu köşeden başlayarak çizik çizik çizgiler çiziyorum ama sona kadar çizmeyin. Mesela şurada bırakın. Şu köşeden başlayarak yine kesik kesik çizgiler. Şimdi tam bunların kesiştiği noktadan da devam ederek buraya kadar çizgi. Ne oldu? Şu kısım arka bölüm oldu. Evet, bu dikdörtgenler prizmasıydı. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenler prizmasında köşeyi, ayrıt denen bölümleri falan hepsinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şu çizdiğimiz çizgiler şunlar. Bunların, bu çizgilerin her birine ayrıt diyoruz. Ayrıt. Şu çizgilerden oluşmuş. Mesela şu bir ayrıt, şu bir ayrıt, bir de şu bir ayrıt. Bunlar üçü oluşmuş, birleşmiş, şu köşede buluşmuşlar. Neyde buluşmuşlar? Köşede. Buraya da biz köşe diyoruz. Köşe.
Şimdi şuralar nedir peki? Şu üst ve alt yerler, oralar taban. Şu iç kısım, bir de şu kısım. Üstte kalan kısım. Mesela bir küp modelim falan olsaydı gösterirdim. Şu kısım tam içi gösteriyorum. Taban. Yine burası da taban. Ama yazmaya gerek yok. Ve arkadaşlar taban, köşe ve ayrıtın dışındaki kalan bölgeler yüz adı verilir. Mesela şu çizgiler ayrıttı. Şunların her biri köşeydi. Bu alt ve üstler tabandı. Buralar ne oluyor? Şuraların, şu iç kısımları, buralar. Buralara da yüz deniyor. Ama ne yüz? Yanal yüz deniyor. Yanal yüz. Evet, bölümlerini anladıysak artık kare prizmanın çizimine geçebiliriz. Yine aynı mantık dikdörtgenler prizması gibi, sadece biraz daha küçük ve kareleştirilmiş cismi. Evet, hemen nasıl çizdiğimi gösteriyorum. Yine yan tutulmuş, bu sefer kare gibi. Şöyle. Yine bunun çizgilerinden aşağı doğru düz bir şekilde. Yine aşağıda birleştiriyorum. Geliyorum şu köşeden kesik kesik çizmeye başlıyorum. Buraya kadar. Buradan böyle birleştiriyorum. Tam şu noktadan da devam geri götürüyorum. İşte alın size kare prizma. Buna da kare prizma diyoruz. Evet, bunların çizimini anladıysak gelelim artık küp ve altıgen prizmanın çizimine. Evet. Küpü zaten birçoğumuz biliyoruz. Kolay bir çizime sahip. İki tane küp çizeceğim. Bakalım hangisini siz kullanıyorsanız. Sağ veya sol. O sizin isteğinize göre bağlı. Evet. Öncelikle düz, yani düzgün bir bildiğimiz bir kare çiziyoruz. Biliyorsunuz ki küp karelerden oluşuyor. Sonra tam şuradan mesela bir nokta belirledim. Tam orta değil ama biraz daha böyle üstte bir nokta belirledim. Bu noktadan itibaren de yine bir tane kare çizdim. Şimdi şu köşelerden de şu şekilde birleştirdim. Evet, alın size küp. Çok da benzedi. Gayet de 3 boyutlu oldu. Bir tane daha çiziyorum. Ama bu sefer böylemesine çizeceğim. Mesela buraya koydum. Şuradan Başlayacağım. Birazcık kötü çizdim ama hızlı hızlı çizdiğim için. <laughs> Bu birazcık daha böyle farklı bir küp oldu ama ikisi de genellikle yani küp modelleri. Bak hemen istediğim zaman cüp küçük bile çizebiliyorum. Çok tatlı. Evet, peki bunun yüzlerini falan nasıl göstereceğiz? Mesela şurası ne dedik? Ayrıt. Hatırlayalım. Burası köşe. Burası tabanlar buralar. Bu buralarda yüz. Evet, güzelce hatırlıyoruz. Bunu da anladığımıza göre altıgen prizma çizimine geçiyoruz. Yine dikdörtgen ve kare prizma gibi aynı mantıkta ilerliyor. Bu arada şunun başına şöyle bir yıldız koyayım. Neden yıldız koyduğumu merak edenler olabilir. Hemen belirteyim. Altıgen prizmayı ekstra olarak verdim. Belki bir gün <laughs> işinize yarar diye. Şimdi nasıl çizdiğimi göstereceğim. Bildiğimiz altıgen modeli çiziyoruz. 3, 4, 5, 6 kolay çizimi. Şimdi sadece altıgen değil, beşgen, dörtgen içinde şey yapabilirsiniz ama ben hani altıgeni daha çok hani çizebiliyorum beceri bakımından. Şimdi bu sefer şunun da şu köşeleri var. Bunlar var ama buraları zaten arka kesikler için. Buraları kullanacağım. Buralardan dümdüz indiriyorum. Yine aynı boy olmasına dikkat edeceğim. Birleştirmeyeceğim bu sefer. Altta mesela şunu şöyle böyle geliyorum. Birazcık eğik, yamuk. Bunu böyle geliyorum. Buradan birleştiriyorum. Şimdi tamamlama vakti. Arka kısımlardan getiriyorum. Kesik kesik, tabii ki sona kadar değil. Nereden birleştireceğim? Şuradan. Bunu da aynı şekilde. Ve kesiştikleri noktadan birleştireceğim. Evet, alın size altıgen prizma. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tabanında da üst tabanında da oluştu altıgenlerimiz. Çok da güzel görünüyor bence. Evet arkadaşlar. Bunların da çizimini anladığımıza göre geldi bonus. Evet arkadaşlar, size bilgi yazdım. Bu bilgileri incelemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı sakın unutmayınız. Çok çalışın, iyi dersler.